Merhaba, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün bir önceki videonun devamı niteliğinde bir video çekmek istiyorum. Yani siyah beyaz fotoğraflar ya da seçici renkle ilgili fotoğraflar. Geçen videoda fotoğrafı çektikten sonra edit aşamasında nasıl siyah beyaz fotoğraf ya da tek rengin hakim olduğu, diğer her şeyin siyah beyaz olduğu fotoğraflar elde etmeyi görmüştük. Bu videoda da editten hoşlanmayanların, ben her şeyi fotoğraf makinesi içinde halletmek istiyorum, sonra edit yapmak istemiyorum diyenler için yararlı bilgiler olacağını umuyorum. Şimdi fotoğraf makinesinde siyah beyaz nasıl çekilir? İlk etapta ona bakalım. Nikon D üç bin üç yüzümüz hazır. Gördüğünüz gibi örümcek adam ve virüsümüz de her zamanki yerlerinde. Hemen buradan menü tuşuna basıyoruz. Ve buradan çekim menüsüne ikinciye geliyoruz. Set Picture Control diyor. Picture Control ayarla diyordur büyük ihtimalle Türkçe menülerde. Ben de standartta gözüküyor. Onu monochrome ayarına getirdiğimizde gördüğünüz gibi artık fotoğrafımız siyah beyaz. Bundan sonra çekilen bütün fotoğrafları siyah beyaz çekiyor makine. Yalnız şunu söylememe izin verin. Eğer JPEG formatında çekiyorsanız fotoğraflarınıza daha sonra renkleri katamazsınız. Yani fotoğrafın üzerinde editleyerek renkleri geri getiremezsiniz. Bunu yapabilmeniz için fotoğrafı RAW formatında çekmeniz gerekir. Eğer RAW'da çekiyorsanız monochrome ayarında bile çekseniz daha sonraki edit aşamasında fotoğrafın renklerini geri getirebilirsiniz. Peki şimdi de normale getirelim öncelikle. Tekrar standarda getirelim. Fotoğraf makinesi içinde seçici renk nasıl yapılır onu görelim. Şimdi bunun için önce fotoğrafı çekmemiz gerekiyor. O yüzden bir fotoğrafı çekelim. Evet. Şimdi bakın fotoğrafı fotoğrafa geldik. Burada i menüsü var. İ düğmesi var. Basıyoruz. Rötuş sekmesi geliyor. Rötuşa geldiğimizde bakın bir rötuş menüsü geliyor. Çeşitli seçenekler var. Buradan selective color, yani seçici renge geliyorsunuz. Yukarıda üç tane seçenek var gördüğünüz gibi. Olmasını istediğiniz rengin üzerine getiriyorsunuz. Ben burada kırmızıya getireyim. Yalnızca kırmızı olsun, diğer her şey siyah beyaz olsun. Şu A E L düğmesine bastığınızda kırmızı rengi seçici hale getiriyor, seçmiş hale getiriyor. Yandaki Menüye geçtiğimde gördüğünüz gibi fotoğrafın nasıl olacağını görüyorum. Kırmızı hariç bütün her şey siyah beyaz oldu. OK dediğimde de fotoğrafı kaydetmiş oldu. Bakın önceki hali ve şimdiki hali. Evet, makine içinde de seçici rengi bu şekilde yapabilirsiniz. Edit aşamasından çok hoşlanmayanlar için bir tık daha kolay. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.